Arkadaşlar herkese merhaba, ben Hımbıl Şampiyon. Bugün size Blacksmith nedir? Bu Hedrick Eamon abimiz kimdir? Size bundan bahsedeceğim ve bununla ne yapabilirsiniz? Size ne avantajı olabilir? Bu Blacksmith adındaki vatandaş, buradaki abimiz, böyle bir dükkanı var güzel böyle demirci dükkanı. Bu abimiz ne yapıyor? Size onlardan bahsedeceğim kısaca. Hatta üstüme de birkaç tane silah da alıp size göstermek istiyorum. Bunları neler yapabildiğimizi. Şimdi Blacksmith abimiz şu işe yarıyor. Burada görmüş olduğunuz bu Hedrick Eamon Artisan yazan abimiz. Buna tıkladığımızda burada görmüş olduğunuz gibi bir sürü bölüm geliyor. Öncelikle bu abi ne iş yapıyor? Bu abi oyunu oynadığınızda zaten ilk olarak çıkıyor. Burada train bölümünde renki 1 gözükecek. Öncelikle bunun renkini ne kadar yükseltebilsek yükseltmeye çalışıyoruz. Bunu altınla yapıyoruz. Altının seviyesi tabii yetmediği durumlar olacak. Bazı dead bread de istiyor olacak sizden. Böyle renk 10-11'den sonra o dead bread'leri gidip bizim şeylerden, canavarlardan böyle yüksek yüksek seviyelerde girdiğinizde 70. levelde expertlerde falan oynamaya başladığınızda artık expert, torment 1 böyle falan, master falan oynadığınızda canavarlar öldüğünüzde dead bread verecek. O dead bread'le altını birleştirince Blacksmith'i de levelini arttırabiliyorsunuz. Renk 12 yapmanız gerekiyor. Bu renk kısmı, train kısmı bu işe yarıyor. Öncelikle bunun levelini arttırmaya yönelik oynamamız lazım. Sebebi şu. Burada Forge Weapons dediğimiz, burada bu abimiz bize bazı silahlar yapabiliyor. Levellerimize göre, yani bizim seviyemize göre. Mesela Have Material dediğimizde görüyorsunuz. Mesela bir ürünün üstüne geldiğimde Required Level diyor. Yani 30. seviye olmam lazım ki ben bu ürünü bu abiye yaptırabileyim. Burada görüyorsunuz bir diğer ürünlerin de var mesela seviyeleri. 5. seviye de var. 30. var, 70 var, 60 var. Böyle gidiyor. Bizim burada amacımız biz güçlenene kadar, yani yerden bir silah gelmiyor vesaire, bak zorlanacağız başlarda. Biz bu abimizden bunları bize yapmasını sağlayacağız. Tabii nasıl yapmasını sağlayacağız? Güzel soru burada. Mesela bir ürünün üstüne geldiğimizde bize required material diyor. Yani bize gerekli olan iyi şeyler, parçalar. Diyor ki rare crafting material lazım sana. Rare crafting material ne? Rare crafting material görmüş olduğunuz herhangi bir böyle bir rare olan bir size bir şey parça geldi. Shoulder gelebilir ya da short gelebilir, zıbın gelebilir. Bu işinize yaramıyor sizin. O zaman burada salvage dediğimiz bir bölüm var. Salvage dediğimiz bölümde gelip buna tıkladığımızda bize weighted kristal yapıyor. Bize burada Forge Weapon'da ne istiyordu mesela? Diyordu ki senin diyor weighted kristalin olması lazım diyor. Yani biz bir rare crafting materyal yapmamız için bir rare olan bir düşen parçayı gelip burada Blacksmith Hedrick Even abimize salvage etmemiz gerekiyor. Burada tıklıyoruz, böyle demircimiz dövüyor. Böylece bize bunu veriyor. Aynı şekilde Mesela üstüne geldiğimizde diyor ki işte sana diyor Magic Crafting materyal lazım diyor. O zaman Magic olan özelliği olan bir silah düştüğünde ya da short düştüğünde onu burada yine geliyoruz Salvage'dan tıklıyoruz, burada Salvage'a craft ediyoruz. Mesela tıklayayım ben mesela bir tanesine. Diyeyim, bunu mesela craft ettiğimde Forgotten Soul verdi. Neden? Çünkü bir legendary item'dı. Legendary silahtı. Legendary silahları craft ettiğinizde size Forgotten Soul verir. Rare'i craft ettiğinizde, Rare, aynı şekilde Rare'i yaptığınızda Veiled Crystal verir. Magic yaptığınızda Arcane Dust verir. Böyle üstünde hiç de böyle metal görünümü olanlarda ise Reusable Parts'ı verir. Bu kelebekleri Caldeum Nightshade ve Corrupted Angel Flesh'i biliyorsunuz, bunları burada solda yukarıda görmüş olduğumuz videoda Bounty nedir, nasıl yapılır da gayet güzel anlatmıştım. Bu itemları, bu parçaları almanız için Bounty'yi bitirmeniz gerekiyor. Yukarıdaki videomdan da buna bakabilirsiniz. Dolayısıyla bizim buradaki silahları yapmamız için bu parçalara ihtiyacımız var ve Blacksmith abimize bunları bu şekilde yaptırabiliyoruz. Aynı zamanda burada repair dediğimiz bir bölüm var. Yani tamir. Bu abimiz neyi tamir ediyor? Üstümüzdeki silahlar belli bir saatten sonra tamir edilmesi gerekiyor. Yani mesela girdiniz bir bounty bitirdiniz. Örnek olarak veriyorum. Bounty'yi bitirdikten sonra gelin buraya hemen zaten repair bölümüne gelin. All item deyin, tamir edin. Silahlarınızı mutlaka tamir etmeniz gerekiyor. Buna dikkat edin. Yani Blacksmith'i bu yüzden de sürekli kullanmanız gerekiyor. Yani sürekli bizim Hedrick abimizle bir muhabbete gireceksiniz İlla ki. Forge Armor dediğimiz kısımda da burada belt, yani belimize bir kuşak, boots, bot yapıyoruz. Bracer bu kolumuza taktığımız alet, böyle korumalı. Ondan sonracıma chest armor, üstümüze yaptığımız yelek, göğsümüze taktığımız. İşte Enchanted Focus dediği şey de bu bizim şeylere verdiğimiz, yanımızda duran abiler var. İşte yanımıza warrior falan alabiliyoruz, savaşçı falan alabiliyoruz. Onlara verdiğimiz şey. Çok kullanmıyorum. Şu benim görmüş olduğunuz arkada bir abla var. Şu kıza takabiliyorsunuz bunları. Mesela üstünde göstereyim. O kıza tıklayayım mesela. Şöyle inventory 8 diyorsunuz. Şu aslında. Şu ben mesela yanımda bunu taşıyorum. Bu da arada vuruyor böyle bir iki falan. O bana işte destek atıyor hesapta. Aynı zamanda glove dediğimiz eldivenler. Eldiven yaptırabiliyorsunuz. Helm, başlık. Mighty Belt işte özel kuşak yapıyor böyle. Büyülü kuşak yapıyor bize güzel. Pantolon yapıyor.
Scoundrel Taken dediği bu bize ok atan abiler var yanımıza yardım eden. Ben mesela şu an bu ablayı aldım. Ok atanı da alabilirim. Ok atanı kullanmam için bunu yana yaptırıyorum. Shield dediğimiz zaten kalkan. Shoulder dediğimizde omzumuza taktığımız mühimmat. Temporary de yanımıza temporary alıyorsak aynı demin anlattığım gibi orada malı koyuyorsunuz. Şurada göstermiş olduğum gibi bunun Templar'ında da buraya bu Templar olsa burada koyacağız. Şu özellikten. Bu ona işte artı güçler falan sağlıyor. Yanınızda taşıyanlar için. Dolayısıyla burada dikkat etmemiz gerekenler dediğim gibi 70. levele kadar yerden bize bir şeyler düşmeyebilir. Düşmeyebilir ama biz burayı dediğim gibi ilk olarak train'den upgrade edersek, yani hızlı bir şekilde yükseltirsek burayı rankini, bize daha güzel silahlar verecektir. Ama silahlarda dikkat etmemiz gereken şey şu. Silahların da belli seviyeleri var. Burada silahlara bakarken required levellere dikkat etmeyi unutmayın. Mesela required level 46 diyor şu an. Yani 46. level olmadan bu silahı yaptıramazsınız. Dolayısıyla sizin burada seçmeniz gereken show kısmında highest usable dediğimiz kısmı seçerseniz en yüksek seviyede şu anki seviyenizde kullanabileceğiniz, size yapabileceği silahları gösterir. Dolayısıyla bu şekilde bakıp kullanmanızı tavsiye ederim. Blacksmith'te başka size anlatabileceğim bir şey yok açıkçası. Zaten çok basit bir anlatım yapmaya çalıştım. Kafanıza takılan sorular olursa yorumlarda, videonun yorumlarında da yazabilirsiniz. Umarım böyle açıklayıcı bir video olmuştur. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınız çok değerli arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.